Merhabalar, ben Enes Koçer. Veri tabanı yönetim sistemleri dersi proje ödevini sunmak için bu videoyu çekmekteyim. Uygulamamın kısaca tanıtımı ticari otomasyon şeklindedir. Bu uygulama üzerinde ürünlere, müşterilere, faturalara ve benzeri şeylere erişim sağlayıp üzerlerine değişiklikler yapabilmekteyiz. İş kurallarım burada. İlişkisel şemam, varlık bağıntı modelim. Burada fonksiyonlarım bulunmakta. Burada trigger'larım. Burada ise uygulama üzerinde yapmış olduğum arama, ekleme, silme ve güncelleme işlemlerinden birkaç ekran görüntüsü. Veri tabanı kısmına gelecek olursak bunlar tablolarım. Burada firma hareketlerini getirmesi için yazmış olduğum fonksiyonum, firmaları getirmesi için yazmış olduğum fonksiyon, firma silmek için yazmış olduğum trigger, müşteri hareketlerini getirmesi için yazmış olduğum fonksiyon, müşteri silme işlemi için yazmış olduğum trigger, personelleri getirmesi için yazmış olduğum fonksiyon ve personelle ürünleri silmesi için yazdığım triggerlarım mevcut. Uygulama kısmına gelecek olursak başlatalım. Kaydımızın olmadığını varsayalım. Kayıt olduk. Başarıyla gerçekleşti. <clears throat> Giriş yaptık. <clears throat> İlk başta ana sayfamızın herkese açık olarak paylaşılan notlar bulunmakta. Altında ise personellerimizin iletişim bilgileri. Burada ise azalandan artana doğru adetleri bulunan stoklarımız listelenmekte. <clears throat> Ürünler tablomuzda belli başlı işlemler yapabilmekteyiz. Örneğin bir ürünü silelim. Evet dedik ve silindi. Müşteriler tablomuzda ise yine aynı işlemler yapılabilmekte. Firmalar. Burada firma için yetkili seçmek için burada ID'si üzerinden seçeceğimiz için ID'sini görüntüleyip seçebiliriz. Personeller, giderler. Burada aylık olarak şirketin giderlerini yazdığımız veya üzerinde değişiklik yapacaksak bunları yazdığımız kısım. Notlar kısmında örneğin bir güncelleme yapalım burada. Bu herkese açık olarak paylaşılan gönderiyi güncelleyelim. Bunu güncelledikten sonra sayfayı yenilersek buradan bu gider. Herkese açık olarak paylaşılmadığı için.
Burada ise fatura oluşturabiliriz ve bu fatura üzerine sipariş alabiliriz. Örneğin bir tane sipariş alalım. 3 numaralı fatura üzerine sipariş alalım. 2 numaralı üründen alalım. 4 tane alalım. Arka planda bunun ikisini çarpıp toplam tutar olarak tutmakta tabii ki. Ve miktarı stoktan düşmekte. 2 numaralı personelimiz satsın. Müşteriye satalım. Faturada hangi fatura üzerine yapacaksak bu siparişi ben 3 üzerine yapmak istiyorum. Ekledim ve başarıyla eklendi. Burada buna tıklarsak, çift tıklama yaparsak burada sattığımız ürün miktarı ve toplam tutarı görüntülenebilir. Diğerlerinde de aynı işlemler mevcut. Ondan sonrasında hareketler tablomuzda ise müşterilere sattığımız ürünler ve firmalara sattığımız ürünler, kime sattığımız vesaire mevcuttur. Buradan çıkış yapabilmekteyiz. İzlediğiniz için teşekkürler.